Oo, benim küçük ortaklara bak sen, benim küçük ortaklara bak. Vay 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 vay. Burada kontrol yapıyorlar ve benim haberim olmuyor. Hiç benden kaçar mı? Ben havada karada sizi izlerim demiştim. Siz ne yapıyorsunuz bakayım benim küçük ortaklarım? Hı? Hadi bakalım cevap verin, ne yapıyorsunuz? Bu arabaları karşınıza almış böyle izliyorsunuz. Derdiniz ne bu arabalarla? Anlatın bakayım. Sana bahsetmeyi unuttuk örümcek anne. Şimdi şu karşımızdaki arabalar var ya, o arabaların ikisi de bizim oldu biliyor musun? O arabaları biz aldık kendimize, bizim arabamız oldu. Nasıl? Kendimiz çok yorulduğunda onları kullanacağız. Güzel mi? Aa, örümcek anne niye patlattın? Arabalarımızı ne yaptın sen öyle? Aa, ama olmaz ki örümcek anne, ne yaptın arabamızı? Arabanızda bir şey yapmadım aşkım, bir şey yapmadım tatlım. Bak şimdi arabanızda ne yaptım biliyor musunuz? Öyle hazır yemek olmaz. Ne yapmak lazım? Bunları bir güzel yeniden doğurmak lazım. Değil mi? Yeniden üretmek lazım. Yeniden modifiye etmek lazım. Siz bunları kendiniz yapacaksınız. Ondan sonra sizin kendinizin arabası olacak. Anladınız mı? Öyle hazır yemek yok. Ha, örümcek anne öyle mi? Kural öyle miydi? Bilmiyorduk ki. İyi tamam, sen öyle diyorsan öyle olsun. Biz de götürürüz ustalarımıza. Bunları bir güzel modifiye ettirir. Ondan sonra yeniden araba yaparız. Hiç sen canını sıkma, sinirlenme sen. Sen bir sakin, bir sakin, tamam mı? Sen bir sakin ol. Sen orada otur kahveni iç. Biz bunları bak yeni yaptırıp nasıl geliyoruz. Bu kadın kafayı yemiş, yemin ediyorum bu kadın kafayı yemiş ya. Şuna bak ya, arabaları patlattı ya. Sabah solundan mı kalktın, sağından mı kalktın anlamadım gitti be örümcek anne. Ne yaptın da arabaları patlattın durduk yere ya. Kendin gidiyorsun, istediğin yerden arabayı alıyorsun, hiç patlatıyor musun? Patlatmıyorsun. Ama bize gelince he yağmur şimşek size araba yok diyorsun. Hiç yakışıyor mu ama örümcek anne sana? Neyse neyse, sen ne dersen onu yaparız biz. Madem patlattın artık arabalarımızı. Bak biz şimdi bir güzel araba yapacağız bunları. Ondan sonra kendin isteyeceksin. Bana versenize, bana versenize. Vermeyeceğiz. Şimşek'e de söyleyeyim de. Şu gitsin kendisine yeni arabalar bulsun. Bizim arabalarımızı patlattı, bizi masrafa soktu. Biz şimdi bugün akşama kadar çalışacağız bu arabaları yaptırabilmek için. Usta sana ekmek getirdim. Nasıl? Yok canım, bunu oturup ye demedim yani. Bunu yapacaksın, ekmek parası kazanacaksın. Ondan sonra da onunla gidip ben bunu kendime araba olarak alacağım. Sen de bunun parasıyla gidip kendine ekmek alacaksın. Ekmek zararlı mı? O zaman kendine Çavdarlı ekmek alırsın, o zararlı değil ki. Sana fikir mi üreteyim ya? O da mı zararlı? Yeşil ekmek, yeşil elma alırsın, olmaz mı? Ya sana şimdi diyet programı mı çıkartayım ya? Yap işte arabamı işte ya. Paranı vereceğiz. İster ekmek al, ister su al, ister elma al, istersen de kendine ayakkabı al. He, güzelce arabamı yap da şu örümcek anneye bir hava atayım. Arabanın alasını görsün. Beni çok sinirlendirdi bugün. Çok sinirliyim. Kadın arabalarımıza bakarken kütleden arabamızı patlatıverdi, bir görseydin. Anam, anam dedik şimşekle neye uğradığımızı şaşırdık. Vallahi kadının kafası arada bir gidiyor geliyor yani. Ne ettiğini kendi de bilmiyor ama vardır bir bildiği dedik biz de. He, ben şurada durayım kenarda. Bu sefer beni modifiye etme, arabamı modifiye et. Hadi usta, hünerli ellerinle. He, şu kapılarını da taktır, jantlarını da taktır. Ondan sonra camlarını da taktır da gel. He, rengini de değiştir. Güzel olsun. Anlaştık mı? Çok çene yaptım kadına ya. Kadının kafasını karıştırdım vallahi da billahi da. Kadın ne edeceğini şaşırdı benim yüzümden. Neyse, ne edeceğini bilir o. Benim bir şey anlatmama daha fazla gerek yok. Arabamı çok merak ediyorum yalnız. Ama gideceğim dat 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 edeceğim örümcek anneye. Ondan sonra diyeceğim ki ay sana araba, ay sana araba, ay sana cam, ay sana lastik diyeceğim. Hadi bakalım buna da bir şey yap da göreyim diyeceğim. Eğer ki bir şey yaparsa ona var ya, popomla vuracağım, popomla. Görecek o. Kadın ne etti acaba? Arabamı nasıl bir şey etti? Dur bakayım. Anam, bu yogarişma benim mi? Ne kadar da havalı ve güzel olmuş. Vallahi örümcek annesine başında sinirlenmiştim ama vallahi en iyisini yapmışsın ya, yogarişmam oldu sonunda be. Vallahi da billahi da şanlı akıllı kadınmışsın, akıllı kadınmışsın, akıllı kadını seveyim. Eskidenki arabanın görüntüsüne bak, bir de şimdikine bak. Kadın bir şey biliyormuş vallahi, bana yakışmadığını biliyormuş, ondan böyle yapıyormuş. Şimşek'i de bir arayayım bakayım, Şimşek ne etmiş? Şimşek?
Efendim Yağmur.
Şimşek ne ettin sevdiğim?
Valla modifiye yerine geliyorum ustayla. Benim araba gelecekten gelmiş gibi.
Ne geleceği ya, ne geleceği, benimki var ya, geleceğin kendisi zaten, ne gelecek daha? Benimkini görmelisin Şimşek, vallahi bu örümcek anne, ben başta kızdıydım ama sonunda hak verdim.
Aynı şekilde ben de Yağmur. Valla kızdım ama ustanın elinden bir geçince araba öyle bir hal aldı ki.
Vallahi Şimşek, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu örümcek anne ne yaptı biliyor musun? Bizim yeniden bir araba üretmemizi istedi. Nasıl bir şey yapacaklar diye merak etti. He, geldin mi Şimşek sahaya?
Gördün mü arabamı? Bak nasıl.
He, gördüm vallahi, çok havalı olmuşsun ama sen benimkine baksana. Yogarışmama bak, yogarışmama.
Yogarişma.
Yogo yogo, yogo bu yogo.
<laughs>
Dur dur, şu örümcek anneye bir hava atacağım şimdi, izle ve gör beni. Örümcek anne. Şşt, kız örümcek anne. Şimşek.
O araba senin mi?
Benim.
Hı. Yağmur, o araba senin mi? He, benim. Beğendin mi örümcek anne? Çok mu hoşuna gitti? İstersen sen de kendini patlat, seni de böyle yarışma yapalım, olmaz mı? Şimşek, Yağmur. Bir kendinize gelin bakayım, niye kızdınız bana bu kadar?
Arabalarımızı patlattın örümcek anne ya. Patlatmadan modifiye ettirseydik.
Patlatmadan böyle modifiye olmuyor güzellerim benim. Olmuyor. Bir güzel eskiye çevirip sonra da sizin marifetlerinizi görmek istedim. Öyle hazır yemek yok. Bir bakalım dedik. Bak biz jüri olaraktan karşınızdayız Recep amcanla. Bakalım bizden ne dersler alabilmişsiniz diye bakıyorum. Yağmur, vallahi sen bu işi öğrenmişsin kız. Vallahi öğrenmişsin. Şu kapılara, şu aynalara, şu camlara, şu tavana, şu jantlara bak hele hele hele. Yemin ediyorum bu var ya formüleye girsin bütün arabaları kaçırır ha. Horoz bile tavukların yanından kaçar gider bunu gördün mü? Ha. Ya Şimşek.
Efendim?
Sen de bir gel bakalım, bir asaletini göster.
Dur dur. Bak şimdi ha bunlar senin araban mı?
Evet, evet.
Ha, arkadaşlar şimdi size şöyle söyleyeyim. Soldaki araba yani Yağmur'un arabasının stok hali. Sağdaki ise Yağmur'un modifiye yaptığı araba. Farkı görebiliyorsunuz.
Evet, kıyaslama yaptığınızda ikisini bir deneyin bakalım, bir izleyin bakalım ne farkları varmış, nasıl bir fark varmış. İzleyin de ve görün bakalım Yağmur güzel bir performans çıkartabilmiş mi? Biz şimdi onlara yarışıyorsunuz desek bu sefer gidecekler bir saçma sapan bir şey yapıp gelecekler. Böylesi daha güzel oldu. Onlara güzel bir ders verdik. Ne? Örümcek anne, biz yarışmada mıyız şu anda? Bu arabalarla yarışıyor muyuz şu anda? Ödül olarak ne vereceksin bize? Ödül olarak ne mi vereceğim Yağmur? Ödül olaraktan tabii ki benzin vereceğim. Daha ne istersin? He, benzin. Benzin için yani. Her şey benzin içinde. Anladım. Anladım. Benzin kaliteli, benzin pahalı. Benzin zam geliyor.
Dur şimdi dur.
Oha.
Geldi benim arabama. Örümcek anne şu arabayı görüyor musun?
Evet, görüyorum Şimşek'im.
Bu araba bir oyundan geldi, oyundan.
Oyun derken?
Bir tane oyun var yeni çıkacak, Cyberpunk diye, tamam mı?
Hı hı.
O oyundan çıkardık bu arabayı. Bak bu araba normaldi, bu arabaya modifiye ettik işte, görüyor musun?
Oo, güzel olmuş. Vallahi iyi iş çıkarttınız siz bugün var ya. Ben boşuna geziyorum ya. En güzel arabalar, ilk arabalar, ilk arabalar benim olacak, kimse de olmayacak diye. Vallahi ben bulayım arabaları. Sizin önünüze atayım böyle patlatayım, siz güzel arabalar yapın.
He, şimdi konacağım değil mi arabalara? Olmaz.
Yok öyle bir şey demedim. Öyle bir şey demedim. Ben öyle bir şey der miyim? Der miyim hiç?
Dersin dersin. Heh, gel geldin.
Demem. Direkt alırım. Direkt alırım.
Ne?
Vallahi Recep amca sen karar ver artık. Şimşek'in arabasını mı alayım, kendime Yağmur'un arabasını mı alayım? Sen de tercihini yap bakalım. Hangisi senin daha çok işine yaşar? Hangisi seni daha iyi taşır? Bir düşün bakalım. Bu sana gitmez sanki Recep amca. Bu sana gitmez, gitmez, gitmez diyorsam gitmez. Sen bunu bırak, sen bunu bırak, sen bunu bırak. Sen git Yağmur'un arabasına kon. Eyvallah, beni dinle. Akıllı kadınımdır. Boş konuşmam, boş yapmam. Bakma oğlum, bakma, bakma Recep amca. Havalandırmaları falan bakma. Olur oradan senin osurun mosurun çıkmaz. Çıkmaz. Burası dar. Burasının abartısı sana az gelir, az gelir. Sen kaç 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 Yağmur'unkine koy. Çaktırmadan, çaktırmadan Recep amca. Hadi, hadi canım, hadi. Şimşek, bunlar bir şey pazarlık yapıyorlar. Ben anlayamadım. Sen anladın mı? Benim kulaklar biraz geç duyuyor da.
Vallahi ben az çok bunlar bizim arabalarımıza konacaklar Yağmur.
Ne demek konacaklar?
Ne bileyim aralarında konuşuyorlar böyle, şu senin bu benim.
Konacaklar. Konmak ne demek? Ne demek konmak? Konmak ne demek? Vallahi Şimşek bir şey söyleyeyim mi sana? Şimdi ben var ya elime şimdi balyozu alacağım. Örümcek anneyle Recep amcanın arabasını patlatacağım. He, patlatacağım.
Dur dur, ben kendi arabamın reklamını yapayım. Örümcek anne bak görüyor musun? O bütün farları iptal ettik. Egzozları iptal ettik. Yenisini yaptık.
Şimşek ne yapıyorsun? Sussana. Niye arabayı anlatıyorsun? Arabayı konacaklar diyorum sana. Sen geçmiş arabanın tanıtımını yapıyorsun ya. Reklamını yapıyorsun.
Örümcek anne benim arabam hiç gitmez. Çok yavaş. Yere sürter.
He, işte Şimşek. He, akıllı ol.
Ha, hiç gitmez ya. Eski araba zaten bir vursan her yere dökülür.
Fren niye tutmuyor de.
Frenler tutmuyor.
He, gaz basmıyor de.
Almayın. Baksana şuna, hep eski araba.
He, işte öyle, öyle. Dünyada bundan 1000 tane var de.
Yo öyle dersem olmaz. Dünyada hiç yok bu arabadan.
He he, yok. Benimkinden vallahi sürüyle var. Bütün fabrikalarda var. Örümcek anne. Herkes benim arabadan çıkardı. Seri üretim yapıyor. Sakın ha, sakın. Benim arabalara dokunmayın.